Bir önceki yayında e, bizim nesillerimizden bize kalan maddi manevi durumları da konuştuk. Üzerine biraz daha pekiştirmek isteriz ve e, zikirler, yapılan ibadetler, bunları detaylı bir şekilde konuşmak istiyoruz. Örneğin zikir sayılarının e, yeri nedir? Bunu sormak isterim. Ya da e, farklı konulara da değineceğiz. Öncelikli olarak hocam biliyorsunuz biz e, yine bir e, nesillerimizden bize kalan e, maddi manevi sıkıntılarla ilgili ibadetlerin önemini anlatan bir takım çalışmalar yapıyoruz. E, bununla ilgili de geçen yayında da biliyorsunuz konuşmuştuk sizlerle. Yani şöyle, e, öncelikli olarak tabii ki e, kendi insan, mümin insan kendi hal ve hareketlerini e, kontrol altına alıp e, Allah'a tamamıyla sam- samimiyetle yaklaşıp kendi hayatını düzene koyma çabası vermek durumunda. Bu konuda hemfikiriz hocam. Peki bazı yollar var hocam biliyorsunuz bu noktada. Yani örneğin e, bilmiyorsanız zikir ehline sorun diye bir ayet var. Burada tefekkür ediyorum. E, şöyle ki e, bazı duaları etme biçimleri, e, bazı duaları nasıl etmeliyiz? E, bu aşamada e, salavatların, zikir sayılarının vesaire önemi var mı? Yani bir takım yollardan e, samimiyet en başta olmak üzere bir takım yollardan geçmemiz gerekiyor, öyle değil mi hocam? Bunu sormak isterim sizlere.
Cevap bana mı ait?
Evet hocam.
Buyurun Mehmet Ali Hocam. Evet.
Tamam. Şimdi şunu bilelim. Şu alem içerisinde üç tane güç vardır. Eğer biz bu üç tane gücü Allahu Teala'nın murad ettiği şekilde ifa edebilirsek, ihya edebilirsek biz dünyamızı cennete çeviririz. Ama bu üç tane gücü nefsin emrine verirsek, şeytanın emrine verirsek, dünyanın makamının, mevkiinin, şöhretinin eline verirsek, nefsini ilahlaştıranlar, Allahu Teala Hazretlerinin emir ve yasaklarını hiçe sayanlar, yani zalimlerin eline verirsek, tağutların eline verirsek, o zaman dünya bize zindan olur, hayat bize zehir olur. Şu dünya hayatında peygamberlerin varlığı, siyasetin adalet üzere Allahu Teala'nın emrettiği gibi ifa ve ihya etmek içindir. Peygamberlerin varlığının birinci unsuru budur. Onun için biz dünyayı ıslah edecek güçte değiliz. Fert olarak ama toplum olarak çok şey yapabiliriz. Zira ecdadımız bunu yapmıştır. Peygamberimiz Mekke ve Medine'de ve Suudi Arabistan bölgesinde öyle bir adalet getirmiştir ki bu kıyametin sabahına kadar az da olsa devam edecektir. Zaman zaman galibiyet tecelli edecektir. yirmi iki milyon dört yüz bin kilometre karede Biz adaleti bütün insanlığa götürecek derecede güçlüydük. Sadece inananlar ve Müslümanlar arasında adalet yoktu. İnanmayanlar bile Osmanlı topraklarında yaşamayı şeref biliyorlardı. Kendi vatanlarındaki topraklarını, ecdat yadigarlarını satıyorlar. Adaletin ikame edildiği Osmanlı topraklarına geliyorlar. O halde bizim de görevimiz dünyadaki sekiz milyar insanlığa biz adaletin nimetlerinden nasıl faydalanabilir? Bu insanlık huzur ve saadeti bedenen, aklen, kalben, ruhen ve gönül olarak nasıl yaşayabilir? İşte bunun için varız. Siyaset Yusuf Aleyhisselam'la başlamıştır. Musa Aleyhisselam'la belli bir noktaya gelmiştir. Peygamberimiz de kemale ermiştir. Ve kıyametin sabahına kadar da bu devam edecektir. Zaman zaman ehliyet sahibi insanların elinde adalet olacak, zalimlerin elinde de zulüm olacaktır. Şimdi bizim de huzur ve mutluluk içinde yaşayabilmemiz için önce bu unsuru Müslümanların çok canlı tutmaları lazım. Yeter mi? Bu yetmez. İkincisi nedir? İlimdir. İşte ilmin kaynağı Kur'an'dır ve Peygamberimizin varlığıdır, Peygamberimizin sünnetidir, ahlakıdır. Sonra peygamber mirasçısı olan alimlerin ilmidir. İslam fıkhıdır yani. Bunun için de mezheplerimiz bize bir çıkış yolu göstermiştir. Ama biz bunu ahlaki olarak da yaşamak istiyorsak, yani dualarımız biraz sonra gelecek, kabul olmasını istiyorsak, o zaman hayatımızda tasavvufun da olması lazım. Yani güzel ahlakın yaşanılır bir biçimde gönülden gelmesi lazım. Şimdi üçüncü olarak nedir? Duadır. Allah ve Resulünün bizden istediği ve Resulullah Efendimiz'in yaşadığı bir siyaset canlı olursa, Allah'ın bizden istediği ilim, Kur'an ve sünnet kaynaklı, İslam fıkhı ve tasavvuf ahlakıyla bereketli olursa, yeryüzünde zulüm olmaz, adalet olur. Ondan sonra gelelim duaya. Şimdi dua bir nimettir. Ehli için büyük bir nimettir. Yeter ki biz ona ehil olabiliriz, olabilelim. Şimdi bunları anlayabilmek için ilimle kısaca bahsettim ama bizim konumuz dua ile alakalı olduğu için herkes dua ediyor. İnanan da dua ediyor, inanmayan da dua ediyor. Yani bilen de dua ediyor, bilmeyen de dua ediyor. Bu kapı açık. Ama biz istiyoruz ki bunu çok alim olmamıza gerek yok. Kamil manada bir mümin, kamil manada bir mümin olmak güzel bir şey. Ama bazen ki bunu yakalamayabiliriz. Hatalarımız, kusurlarımız vardır. Ama duayı usulüne göre yaparsak Allah'ın özel ikramına ve ihsanına mazhar oluruz. İşte biz de kardeşlerimiz, ya benim duam kabul değil. Arkadaş, senin duanın kabul olup olmadığını anlayabilmen için şu dünya hayatında sağlam bir iman, helal ve temiz gıdalara dikkat ediyorsan senin duan kabul açıktır. Bakın bir daha söylüyorum. Şu dünya hayatında güzel bir iman. İman yüzdeleme kabul etmez. Yani bir insan ben yüzde elli Müslümanım ama yüzde elli değilim. Haşa, bu yüzde yüz imandan mahrum bir kimsedir. Başka biri de ben yüzde doksan dokuz Müslümanım diyorsa bunun da yüzde bir Allah korusun küfre, şirke ve nifaka düş, düşme tehlikesi vardır. Çünkü iman yüzdeleme kabul etmez. O halde biz bütün kardeşlerimizin imanlarını yüzde yüz olarak değerlendirdikten sonra amelinde ve ahlakında eksiklik olabilir. Niye? Çünkü biz beşeriz. Hata da yapabiliriz, kusurumuz da olabilir. Yani bir yükü ben taşıyamıyorsam sağımdaki ve solumdaki kardeşlerimden yardım isteyerek onların yardımıyla o yükü taşıyabilirim. Berekette eksikliğim varsa onların yardımıyla bereketlenebilirim. Demek ki Cenab-ı Hak bunun için Estaizubillah ve teavenu alel birri ve takva. İyilik ve takvada yardımlaşın diyor Cenab-ı Hak. Şimdi biz de kardeşlerimizle bu programı niye yapıyoruz? İyilik ve takvada yardımlaşmak için. O halde konumuz devredeyse bakın biz bazen nefsimizle tek başımıza dua edeceğiz. Bazen ailemizle dua edeceğiz. Bazen kardeşlerimizle dua edeceğiz. Bazen sevdiklerimizle dua edeceğiz. Bazen ümmeti Muhammed'le dua edeceğiz. Bazen de Allah'ın sevdiği ve razı olduğu kullarla dua edeceğiz. O halde duaya bakalım bakayım. Dua nasıl bir güç? Bunu anlayabilmek için Süleyman Peygamber'in önce alemine gitmemiz lazım. Süleyman Peygamber vezirlerini topladı. Onlara dedi ki arkadaşlar bakın Süleyman Peygamber bir halifedir. Babası Davut Aleyhisselam da bir halifedir. Hilafet siyasetle orantılıdır. Siyasette vardır halifelik. Ve dedi ki ey arkadaşlar, ben Belkıs diye bir sultanı duydum. Bir kralı duydum. Onun bana tahtını getirecek bir baba yiğit arıyorum. Şimdi bu sorunun karşısı karşılığında cinlerden ifrit, yani biraz daha yaşlı, tecrübeli, hayat tecrübeleri olan biri dedi ki ey Allah'ın peygamberi, sen oturduğun yerden kalkmadan ben onu sana getirebilirim. Ama mübarek zamanı çok buldu. Oturduğum yerden kalkmadan ben ne zaman kalkacağım belli değil ki. O zaman dedi ki hayır, benim için bu yeterli değil. O zaman Kur'an'ın ifadesiyle kendisine Allah'ın kitabından ilim verilen bir kul dedi ki ey, ey Allah'ın peygamberi, sen gözünü yumup açıncaya kadar ben onu sana getirebilirim.
Şimdi burası burada kalsın. Bakın bizim güç odaklarımız konusunda benim bedenimin bir gücü vardır, aklımın da bir gücü vardır, ruhumun da bir gücü vardır. Fakat ruhun gücünü biz şu anda bilmiyoruz. Çünkü bu konuda bize çok az bir ilim verildi. Ama ruhtan evvel kalbimizin bir gücü var. Demek ki bedenin bir gücü var, aklın bir gücü var, kalbin bir gücü var. Şimdi biz bir halter çalışan insana gittik. Dedik ki kardeş sen kaç kiloyu kaldırabilirsin? Dedi ki ben şu ana kadar çalışmalarımla beş yüz kiloyu kaldırabilirim. İnternete girdim. Gerçekten beş yüz kiloyu kaldıran kimseyi gördüm. Bu bedenin gücüdür. Peki aklın gücü nedir? Aklın gücü için de ilim erbabının yanına gittim. Dedim ki ya siz aklınızla neler yapabilirsiniz? İnternette araştırma yaptım. Baktım ki beş yüz ton yük taşıyan gemiler yapılmış. Bin kişiyi taşıyan uçaklar yapılmış. Bu da bir aklın gücüdür. Ama peki kalbin gücü var mı? E, kalbin gücünü anlayabilmem için dua ile benim aramda bir bağın olması lazım. Dua benim kalbimin bir gücüdür. Süleyman Aleyhisselam'ın hayatında bunu gördüm. O Allah'ın kitabından kendisine ilim verilen o kul, ey Allah'ın peygamberi sen gözünü yumup açıncaya kadar ben onu sana getirebilirim dedi ve bir anda Belkıs'ın tahtını, altından olan tahtını Süleyman peygamber ayaklarının dibinde gördü. Şimdi bu Allah'ın kuluna bakıyorum. Bu halterci değildi. Bir de gelen Belkıs'ın tahtı en az birkaç aylık yoldan geldi. Hemen yanı başında değildi. Sonra bunun akli melekesine bakıyorum. Bu bir gemi üretmedi, bir vinç üretmedi, bir uçak, helikopter üretmedi. Ne ile yaptı bunu? Kalbiyle yaptı. Kalbinde ne vardı? Kamil manada bir iman vardı. İmanını devreye koydu. İlmini devreye koydu. Bu insanın kendi aleminde de bir siyasi gücü var. Aile reisinin çocukları üzerinde bir siyaset ilmi vardır. Güzel bir aile reisi ne yapar? Eşi ve çocukları üzerinde siyasetin adilenin, siyaseti adilenin yani siyasetin adaletinin nimetlerinden eşi ve çocukları bereketlenir. İşte bu zatı muhterem ki birçok ilim erbabı bunun Hızır Aleyhisselam olduğunu söylüyorlar. Allah katında velayet nimetine haiz olduklarını söylüyorlar. Şimdi biz bunun kalbine bakıyoruz. Mübarek ne yapmış? Okumuş, dua etmiş. Allah'ım senin peygamberin bana bir vazife verdi. Ben de bunu kalbimle sana müracaat ederek senin iznin ve yaratmanla bu gücü bana ikram etmeni, bu niyetimi kabul olarak bana bu nimeti yani Belkıs'ın tahtını niyet ettiğim Süleyman peygamberin ayaklarının dibine getirmeni istiyorum demiştir. Niyet Allah'ın bu kulundandır.
Takdir Allah'ın ikramı ve ihsanıdır. O zaman biz anlıyoruz ki müminlerin kalbinde bir güç var. Bu da neyle oluyor? Dua ile oluyor. Dua lisandan çıkan birkaç kelime değildir. Dua kalbin nuru ile orantılıdır. O zaman kalbin melekelerine bakalım. Kalpte birinciye ne var? İman var, ihlas var, ihsan var, zühd var, takva var. Bir de estağfirullah ve en leyse lil insani illa ma sa'a diyor Cenab-ı Hak. Sadakallahul azim. Kulunun gücünün yettiği kadar çalışmaya ihtiyacı var. Bedenin bir gücü var, aklın bir gücü var, kalbin gücü nedir? İhlas çalışacak, ihsan çalışacak, zühd çalışacak, takva çalışacak, Allah'a olan tevekkülü çalışacak, sevgi ve muhabbetle Allah'ım ben senin mübarek isimlerinle, senin mübarek sıfatlarınla, seni zikreden kelimelerle, yani Peygamberimin lisanındaki tesbihatlarla, tövbe ve istiğfarla, kelime-i tevhid ve selavatla, Allah-u Teala'nın mübarek kitabındaki ayeti kerimeleri okuyarak bunlarla senden istiyorum. Şimdi bunu anlayabilmek için de Peygamberimizin hayatına bakmamız lazım. Bedir Savaşı'nda galibiyete ihtiyacı var Peygamberimiz. Niye? Ya Rabbi diyordu, eğer bugün bu topluluk burada helak olursa yeryüzünde sana ibadet edecek kimseyi bulamayız. Ne yaptı? Estağfirullah. Ali İmran suresinin ikinci ayeti kerimesini okudu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Arkadaşlar bunu gece yarısı sabaha kadar okudu peygamber. Bakın bir peygamber bir ümmetin kurtulması için, bir insanlığın hidayeti için gece yarısından sabaha kadar bu ayeti okuyarak dua ediyorsa o zaman bizim ne yapmamız lazım? Şimdi arkadaşlara soruyorum. Bakın en çok dikkatimizi çeken konu. Sen hiç dua ediyor musun? Hocam ben çok dua ediyorum. Peki kaç dakika soruyor hayatında? Düşünmeye başlıyor. Peki hadi düşünme onu. Namazda yaptığın duaları söyle. Hocam üç dakika, toplam on beş dakika. Bakın arkadaşlar, eğer biz adaletle konuşacaksak bedenimin ihtiyacı olan gıdaları bedenime ikram edebilmek için kaç dakika yemek yiyorum günde? Diyelim ki en az bir saat. yirmi dakikada bir yemek yiyorum. Çay, kahve şunlar saymıyorum. O zaman bizim dualarımızın kabulü için de bir saat okumak zorundayız. Şimdi bize diyorlar ya hocam bu rakamları nereden çıkarıyorsun? Ben bu rakamları senin hayatından çıkarıyorum. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar Mübah olan bizim dinimizde bir mübah ne demek? İstediğin sayıda, istediğin rakamla yapabilirsin demek. Ama ben talebelerimi tanımam konusunda onlarla benim aramda bir bağ olsun niyetiyle kendime göre bir sayı tertip etmişim. Mesela biri beni arıyor. Hocam bir sorun var. Beni dinler misiniz? Dinlerim diyorum. Ona diyorum ki sen hiç hocaya gittin mi? Evet. Sana ne verdiler? Bana bin tane Euzu Besmele beş yüz salavat verdiler. Ha bunu kim verebilir? Ya benim talebelerim verebilir ya da Sinan hocam verebilir. Ha anlıyorum ki bu benim eğitim metodumla bu yoldan geçmiş. Ben o zaman ona daha farklı anlatıyorum. Ama bir başkasına soruyorum. Diyorum ki çünkü ben bununla takip edeceğim o insanı. Sana ne okuttular? Hocam bana dediler ki şunu oku. Ne kadar okuyacaksın? Öyle bir şey söylemediler. Sen ne kadar okuyorsun? Beş dakika. Şimdi arkadaşlar bakın. Benim nefsimin eğitimi için ne kadar ihtiyacım var? Bir ömre ihtiyacım var. Nefsin eğitimi bir ömürdür. Ama ben bunu ömrümün yarısında eğitmişsem o zaman nefsim bana hizmet eder, ruhum devreye girer. Ama şimdi büyüklerin o kadar bu konuda güzeller, güzel sözleri var ki, anladın mı? Adam diyor, misal vereyim. Ya nefsinin sende hakkı var. Şimdi bu nefisten neyi anladığını merak etsem cevap vereceğim. Benim nefsani istek ve arzularımın, Estağfirullah, Yusuf Aleyhisselam'ın tarif ettiği bir alemdeki nefisten mi bahsediyor? Yoksa ruhumun istek ve arzuları olan nefisten mi bahsediyor? Şimdi Yusuf Aleyhisselam'ın şu bedenin oluşumundaki nefsinden bahsettiğini okursak estağfirullah ve ma uberri'u nefsi innen nefse le emmâretun bis-sû'i diyor Cenab-ı Hak. Yusuf Aleyhisselam mübarek lisanındakini bize ayet olarak okumuş peygamberimize. Benim nefsim bana kötülüğü emreder. Bakın şimdi bu nefis, bu nefis eğer bana kötülüğü emrediyorsa önce ona iyiliği emretmeyi öğretmek zorundayım. Bunun için de nefsin mertebeleri vardır. Bunlar da irşat makamı olmadan öğrenilmez. Kişinin te kendi nefsini tek başına eğitmesi için en az bir kırk seneye ihtiyacı var. Bu da ne demektir? Yapacaksın, bozacaksın, bozacaksın, yapacaksın, yapacaksın, bozacaksın. Ömür biter. Ama bir mürşidi kamilin elinde bir insan yedi ayda da eğitilir, yedi senede de eğitilir. Ben otuz senede öğrenemediğim bir kelimeyi bir üstadın lisanından bir, bir dakikada öğrendim.
Dedim ki ya efendim ben bunu otuz sene araştırdım ama siz bir dakikada bana öğretiyorsunuz. Dedi ki sen eziyet çekmeyesin diye o otuz seneyi ben yaşadım dedi. Şimdi sana hazır olarak ilmi aktarıyorum. Onun için biraz önce kardeşimin okuduğu gibi estağfirullah feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsak ne yapacağız? Bilen zikir ehlinden. Zikir ehli ne demek biliyor musun? İlme vakıf olan değil, Allah'ı unutmadan ilme vakıf olan demektir. Gaflet çukuruna düşmeden ilme vakıf olan demektir. Haram ve helal kaidelerine her an şuurunda olan, misal vereyim. Peygamberimiz bir gün Mescid-i Nebevi'den çıkıyordu. Arkadaşlar ashabtan birinin ayağının altındaki küçücük bir e, çamur veyahut da leke Peygamberimizin ayakkabısının üzerine düşmüş. Peygamberimiz bir anda onu giyeceği an Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Resulallah dur, giyme. Ayakkabının içini temizle. Baktı ki Peygamberimiz ayakkabının üzerinde bir necaset var. Şimdi benim peygamberimin hayatında zerre kadar bir necaseti görmeyen Rabbül Alemin benim nefsani istek ve arzularımla ben onun kölesi olmuşken dualarım ne kadar kabul olur? O zaman mücadeleyi başlatmam lazım. Bunun için de biz kardeşlerimize diyoruz ki bakın okuyacağız. Tamam. Biz okuma veriyoruz. Ama okumanın kalp alemine gelmeden, bakın burası çok önemli. Şimdi okumanın beden alemini anlatayım, akıl alemini anlatayım, kalp alemine geleyim. Sonra da Süleyman Peygamber'e geri döneyim. Şimdi arkadaşlar diyor ki ne okuyacağız? Diyorum ki en çok hangi tesbihatı okuyorsun? Hocam ben La ilahe illallah demeyi çok seviyorum. Tamam. Senin okuyacağın kelime budur. Niye? Çünkü seninle bu kelimenin, bak senin ruhunla bu kelimenin arasında manevi bir bağ oluşmuştur. O ayetlerin, o kelimenin, o zikrin, o salavatın, o tesbihatın neyse nuru senin ruhuna öyle bir isabet etmiş ki ruh onu diğerlerinden daha yakın görüyor. Niye? Çünkü seninle bir bağ oluşmuş. Sen bunu okuyacaksın. Başka biri geliyor. Hocam ben İhlas'ı çok seviyorum. Tamam, sen de İhlas okuyacaksın. Niçin? Çünkü onunla Rabbime bir yol kapısı açmışsın. Bir rahmet kapısı açmışsın. Hocam benim bir tesbihatım yok. Ha, biz onun hastalığına, sıkıntısına bakıyoruz. Eğer bu hastalık nefsinden kaynaklanıyorsa, dikkat edin, biz La ilahe illallah Muhammedun Resulullah okumasını tavsiye ediyoruz. Niçin? Çünkü nefsini ancak böyle yenecektir. Ama şeytan ve avanelerinden kaynaklanıyorsa, şeytanın nazarı, hasedi, sihri, büyü, cinleri ve bunun altyapı ve üst kademelerinden kaynaklanıyorsa, Estağfirullah ve izâ qara'tel Kur'âne festaiz billahi mineşşeytanirracim. Ayeti kerimesinin muhatabı olarak istiazeyle başlıyoruz. Yani eûzü besmele ile başlıyoruz.
Başka birisi geliyor. Hocam benim ahlakım çok güzel olsun. Benim bedenimde sıhhat ve afiyet olsun. Ona da diyoruz ki sen de Fatiha oku. Ölüm müstesna bütün hastalıklara şifa olduğu gibi bir Fatiha'yı terazinin bir gözüne koyun. Diğer gözüne de Fatihasız Kur'an'ı yedi defa göğün, aynı terazide denktir. Bakın böyle denk. O halde Fatiha ile Allah'a sığınıyorsun. Ondan yardım istiyorsun. Ne kadar güzel. Başka biri diyor ki ben Allah'ı sevmek istiyorum. Allahu Teala'ya sevgimle yaklaşmak istiyorum. Sen de İhlas oku diyoruz. Başka biri geliyor, engellerinden bahsediyor. Biz de engellerini kaldırmak için engellerin oluş ilgi engellerle alakalı ayetlerle, surelerle ona yardımcı olmaya çabalıyoruz. Şimdi sayı bakımına gelelim. Şimdi bazı arkadaşlar hocam niye sayıyla okuyoruz? Ona diyorum ki arkadaş Bakara suresi kaç ayet? Hocam iki yüz seksen altı ayet. Niye Cenab-ı Hak bunu bir ayet yapsaydı, diğerlerinde de bir ayet yapsaydı da sen de bir defa okusaydın olmaz mıydı? Hocam ben Allah'tan çok mu iyi bileceğim? Demek ki iki yüz seksen altı demiş. O zaman Cenab-ı Hak bu surede bir sır koymuşsa diyor ki bu kadar okuyacaksın. Benim şifrem onun içindedir. Şimdi arkadaşlar sebepler aleminde rakam yok. İsteyen istediği kadar okusun. Ama sırlar aleminde, sırlar aleminde rakam var. Üniversitede bir öğretim görevlisi arkadaşım geldi. Hocam sizle biraz konuşabilir miyiz dedi. Olur dedim. Ne kadar zamana ihtiyaç var? Siz karar verin dedim. Dedi o zaman yarım saat bana yeter. İnanın bir buçuk saat konuştuk. Gitti. Dedik hocam kusura kalma. Eğer izin verirseniz bir dahaki sefer bir buçuk saatliğine geleceğim. Hocam siz bilirsiniz dedim. İki saat konuştuk. Dedi ki hocam teşekkür ederim. Her şeyi anladım. Hiçbirine itiraz etmiyorum. Ama sadece su sayıları anlamadım dedi. Hocam dedim şu anda dünyada kaç tane telefon rakamı vardı sizce? Dedi misal vereyim. Yarısı kadar. Hocam o zaman bu yarısının bütün telefonları arayın. Bana ulaştığınız zaman size cevap vereyim. Dedi hocam buna ömrüm yetmez. O zaman ben numaramı sana bir dakikada veririm ama fakat rakamları ben belirlemiş olurum. Ya da benim firmam belirlemiş olur. O zaman siz yine de itiraz edersiniz. Hocam yoksa itiraz etmem dedi. Ver rakamları. Telefonumu verdim. Dedim ki bak hocam siz beni arasaydınız efendim beş milyar insanın işte birini çıkart hepsini aramak zorundaydınız. Bana ulaşmak için. Ama bana ulaşasınız diye bak bir dakikada size telefon numaramı verdim. Bu rakamların ne manaya geldiğini anladın mı dedim. Hocam teşekkür ederim dedi ve çekti gitti. Şimdi arkadaşlar sayının manası budur. Ehli bunu çok iyi bilir. Bizim okuyacağımız duaların sırlar alemindeki şifayı alıp bize getirmesi istiyorsak o zaman bir yolda yürümem lazım. Eğer rastgele bir Fatiha, bir Ayetel Kürsü, bir İhlas, bir şu ayet, bir bu dua okursam zikzaklı bir yola girerim.
Ama ben kısa zamanda bana gelmesini istiyorsam o zaman bir tane manevi kulpu tutacağım, orayı bırakmayacağım, o ayetin nuruyla hedefime ulaşacağım. Bakın Fatiha'da ne varsa İhlas'ta da aynı şeyler var. Muavvizeteyn'de ne varsa Bakara suresinde de aynı şey var. Bakara'da ne varsa Yasin'de de aynı şeyler var. Hepsi yirmi dokuz harften oluşuyor. Anlayabildiğimize göre demek ki hepsi Allah'ın kelamı, hepsi bizi Allah'a götürecek. Bakın hepsi bizi Allah'a götürecek. Şimdi bizim okuduklarımızla Rabbimin kapısına vardık. Allah-u Teala ki kulum ne istiyorsun? Ya Rabbi kitabınla senden istiyorum. Peygamberimiz sünnetiyle senden istiyorum. Şu tesbihatla senden istiyorum. Bunlar hep senin kelamın. O zaman arkadaşlar demek ki biz nereye gideceğimizi bilirsek yanıldığımız yerde bir rehbere sorarız. Ama bilmezsek dolaşır dururuz. Onun için de sayıların keyfiyeti sırlar alemiyle alakalıdır. Ama ben sebepler aleminde gezip dolaşmak istiyorum diyorsa isteyen istediği kadar okusun. Şimdi gelelim. Niye Peygamberimiz namazdan sonra otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa da Allahu Ekber'i bize öğretti. Birisi dese ki ya bunu ben otuz dört yapacağım. Peygamberimiz buyurdu ki benim sünnetimin dışına çıktın. Okudukların zikir oldu ama benim sünnetim olmadı. Sen bana ulaşamazsın. Hatta ne buyurdu? Yüzüncü defada La ilahe illallah el melikül hakkul mubin Muhammedun Resulullah. Bu başka bir tesbihat da. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu da okuyun yüz olsun. Niye arkadaşlar? İlim erbabımız diyor ki doksan dokuz azdır. Ama yüz çok. Arkadaşlar azlığın çokluğudur yüz. Ama bin rakamı çokluğun çokluğudur. Şimdi siz bin rakamıyla tutun. Efendim Allah-u Teala'yı zikredin. Nasıl? Şimdi usulüne geleyim. Ama bir, bin defa okudunuz. Ne okursanız okuyun. İster Bakara okuyun, ister Yasin okuyun, İhlas okuyun, fark etmez. Sonra da iki rekat namaz kıldınız. Sonra dua ettiniz. Arkadaşlar sonra sadaka verdiniz. İnanın sizin o yaşadığınız o halin karşılığı kırk günle yetmiş gün içerisinde size de geri dönecektir. Çünkü Allah'ın sevdiği her şeyi yaptınız. Oku dedi okudunuz. Namaz kıl dedi namaz kıldınız. Sadaka ver dedi verdiniz. Bir müminin sıkıntısını giderdiniz. Allah da sizin mutlak sıkıntınızı giderecek.